Dövmelik tarhanasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Önce bidonlara beş altı bidon isteğinize bağlı yoğurt koyacaksınız. İçine de tuz koyacaksınız. Bunu bir iki ay bekleteceksiniz. Bekledikten sonra bunun yüzüne suyu çıktıkça süzeceksiniz. Koyulmasını bekleyeceksiniz. Bir iki ay sonra bunu alıp tencereye koyacağız. Sonra tencereye koyduk. Bunu koyduktan sonra hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor. Eğer biz bunu hızlı hızlı karıştırmazsak e, kesilirmiş. Babam öyle söylüyor. Ondan sonra e, bu kaynayıncaya kadar devamlı karıştırmamız gerekiyormuş. Evet, şu an e, tarhana ayranımız kaynadı. Sonra dövmelimizi koyacağız. Koy Kadir yengem. Karıştıracak mı Kadir?
Karışacak tabii. Ben duracağım ben.
Evet, böyle karıştıracağız.
Ben karıştırmam bunu.
Bunu hep beraber yiyeceğiz. Kışın şifa niyetine.
Açlık tane.
Kaçlık, dövmeli kaçlıydı değil mi bu? Bu kaç kiloydu Kadir yenge?
Tam şiş.
yedi kilo. Evet. Şimdi az getir şehri, şehri gülüm.
Aha dökülmüş de gördün mü?
Dökül, dökül.
Atın ben bana
Çok mu?
Evet, karıştır.
Ha yetmez ha, o yetmez.
Yeter mi? Yeter yeter.
Az geliyor az.
Gelmez gelmez.
Çok koyu olmayacak. Kıvamına ne kadar gerekiyor bir bakacağız dövmeliğimizin.
Aha baksana kaç kepçe dolu ya.
Tamam mı bu?
Kepçe dolu ya.
O zaman tamam mı? Sarımsağı da koyuyoruz. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyun.
Baharatları.
Baharatımız da burada yedi çeşit. Bunun da hepsini koyacağız.
Kaşık kes.
Kadir yengem karıştıracağız değil mi?
Ha, kaş kaş.
Hızlı hızlı karıştıracağız dibine yapıştırmaması
Yavaş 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 yavaş.
Sen nereden çıkarıyorsun ya?
için.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Evet, alnımız terliyor. Kolay değil bunu yapmak. Kadir yengem az karıştır bakayım. Nasıl edeceğim?
Tabak oldu ya.
Mahnayla ben de öğreniyorum tabii ki.
Aynen aynen.
Hem size anlatacağım hem öğreneceğim.
Her zaman bulamayacaksın.
Seneye ben kendim yapacağım. Evet. Kıvamı bu mu Kadir yenge?
Hı hı, kıvamı.
Kızım az gel göster kıvamını.
Sabaha kadar bekleyecek bu. Keşkek gibi olacak.
Kıvamı bak böyle. Az kaldır.
Sabaha kadar keşkek gibi olacak.
Şey böyle kaldır. Heh.
Sığ.
Sonra bunu sobadan geri alacağız. Ağzını kapatıp sabahleyin poşetleyeceğiz.
Buzdolabına yerleştireceğim.
Evet. Evet, yere alıyoruz.
Alay da bilmiyor.
Evet.
Sabaha kadar duracak de.
Sabaha kadar böyle duracak. Kızım az geri gel, gel buraya bakayım.
Bak gel buraya.
Sabaha kadar böyle duracak ve bu e, kepçeyi az verir misin Kadir yenge? Bak şu an böyle sulu gözüküyor ama sabaha kadar beklediği zaman bu kas katı olacak.
Keşkek gibi olacak.
Keşkek gibi olacak. Sabahleyin de poşetleyip buzdolabına koyacağız. Kışın birlikte yiyeceğiz.
Baba, şu an akşam tarhanamızı pişirdik. Şu an sabah oldu. Öğlen saatlerinde. Evet, tarhanamızı şu, alacağız. Tenceremizin içinden. Akşamki gibi mi bakın bakalım. Akşam suluydu ve bak şu an koskoyu oldu. Şimdi biz bunları az az böyle poşetlere koyacağız. Bunları böyle azıcık azıcık bir pişirimlik bir pişirimlik poşetlere koyacağız. Devam ediyoruz. Poşetliyoruz şu an. Evet, şu an hala paketlemekte, paketlemekteyiz. Tarhanamızı poşetlere koyup e, buzluklara koyacağız. Yiyeceğiniz kadar yapınız. Sonra buzluğa koyacağız. Sonra bunu kışın çorbasını yapıp yiyeceğiz. Herkese afiyet olsun. Evet, şu an tarhanamızın son artık yemeğine kadar geldik. Evet, tarhanayı bittikten sonra böyle ateşe koymak için suyunu koyup kıvama geldikten sonra evet şu an kaynadı. Şu an sosunu da yapacağım. Evet, sosu da hazır. Ve şu an şöyle caz diye koyacağım. Evet, tarhanamız, çorbamız hazırdır. Herkese afiyet olsun.